Teke atları. Bir Türkmen atı olan Ahal Teke, üç bin yıl evvel insanlar tarafından evcilleştirilmiş ilk at türü olarak biliniyor. Orta Asya'da, özellikle Türkmenistan'da yaygın olan bu atlar, adını Ahal vilayetinde yaşayan Teke Türkmenlerinden alırlar.
Gözel Aşgabadym gün bilen
Değerleri milyon dolarlarla ifade edilen atların yurt dışına çıkarılması yasaktır.
Solma döwranyň gutly
Ancak güzellik yarışmaları dolayısıyla ülke dışına çıkartılıyorlar.
zamanımda gülle vatan can vatanım
Türkmenistan resmi armasında yer alan atlar, asil ve dik duruşları gibi birçok özellikleriyle diğer atlardan ayrılırlar.
Can vatanım halkını candan söyen arkadağlı mehribanlı gerçek oğullu vatan.
Eğitilmesi kolay, sezgileri güçlü Ahal Teke atlarının resmi soy kitapları var.
Mıhmana gelen
Yani her atın şeceresi belli.
täze özgerişler bilen
Bir de Orta Asya bozkırlarında hür olarak yaşayan atlar var ki onlara tabune deniliyor.
söyen arkadağlı mehribanlı gerçek oğullu vatan.
Ülkede her yıl dört gün at bayramı olarak kutlanıyor. Türkmenistan At Bakanlığı'ndan aldığımız özel izinle Ahal Teke atlarının haralarına girme fırsatını buluyoruz.
Şimdi de Ahal Teke atlarının evlerindeyiz. Kaldıkları yerdeyiz. Athanedeyiz buranın tabiriyle. İşte seyislerin atlara bindiği eğerler, üzengiler burada duruyor. Atlar ise işte burada. Bu atların cinsi size söylediğim gibi Ahal Teke atları. Görüyorsunuz gayet yakışıklı atlar tabiri caizse. Asil atlar her hallerinden belli. Bu atın ismi burada. Ne zaman doğmuş? iki bin yedide doğmuş. Babası, annesi ve nereden geldiğiyle ilgili bilgiler de atın önünde. Türkmen Ahal Teke atlarının ahırındayız.
Bu da Yaz Geldi ismi. iki bin yedide doğmuş. Atasının ismi, babasının ismi, annesinin ismi ve soyu gene orada yazıyor nereden geldiği. Bu tarafa döndüğümüz zaman gene Ahal Teke cinsinden bir atı görüyoruz. Gerçekten boylu poslu, gayet sağlıklı, gösterişli atlar bunlar. Tüm dünyaca meşhur olmalarının gerçekten sebebi ne hak ediyorlar.
Atların bakıldığı, tımarlandığı yerleri geziyoruz. Her atın ismi var ve her atın bakıcısı ayrı. Atlar bakıcılarıyla çok özel bir bağ içerisindeler.
Zamanımda gülle vatan can vatanım, halkını candan söyen arkadağlı mehribanlı gerçek oğullu vatan. Galkynyş zamanımda gülle vatan can vatanım, halkını candan söyen arkadağlı mehribanlı gerçek oğullu vatan.
Ahal Teke atları tabiri caizse beş yıldızlı otelde kalıyor gibi burada bakılıyorlar.
Ben de bakmaya kıyamadığım, dokunmaya cesaret edemediğim atlardan birine binme fırsatı yakalıyorum.
Biz Türkler içinde, Orta Asya Türkleri içinde at çok önemlidir. Türkmenistan'da iki tür at var. Ahal Teke ve Yomat türü. Ahal Teke tabii tüm dünyaca tanınmış Türkmen atlarının, asil atlarının e, cinsi. Arkamızda gördüğünüz tür de o tür. Şimdi bizim için Türkmenistan At Bakanlığı bu hipodromun bulunduğu, atların e, bulunduğu yerde bir ufak gösteri yapacaklar. O gösteriyi sizlere sunduktan sonra bir de bu atlardan bir tanesine ben binme şerefine nail olacağım eğer becerebilirsem. Hep birlikte bu gördüğünüz altı atın şovunu izliyoruz.
Dostluk yolun gurýar dünýäniň ýüregine, toý saçagy Ýazýas, myhmana gelenlere batly öňe barýas, täze özgerişler bilen. Galkynyş zamanynda gülle Watan jan Watanym, halkyny jandan söýen Arkadagly mähribanly gerçek ogully Watan. Galkynyş zamanynda gülle Watan jan Watanym, halkyny jandan söýen Arkadagly mähribanly gerçek ogully Watan. Gyzlar haly dokar, meňzedip kalbyna, çapar bedew aty, bäs edip ýeli bile, şärik bolup ýaşalyň bu bagtly günlere, beýgelsin biz bilen Watan. Galkynyş zamanynda gülle Watan jan Watanym, halkyny jandan söýen Arkadagly mähribanly gerçek ogully Watan. Galkynyş zamanynda gülle Watan jan Watanym, halkyny jandan söýen Arkadagly mähribanly gerçek ogully Watan. Galkynyş zamanynda gülle Watan jan Watanym, halkyny jandan söýen Arkadagly mähribanly gerçek ogully Watan. Galkynyş zamanynda gülle Watan jan Watanym, halkyny jandan söýen Arkadagly mähribanly gerçek ogully Watan.
Son model bir arabaya binmektense bu ata binmeyi tercih ederim. Bunlar da gerçekten eğitimli atlar. Hiç zorluk çıkartmadılar bana. Aşkabat'ı köşe bucak gezerken işte geldik şimdi ilginç bir yeri size göstermeye. Arkamda gördüğünüz yer Türkmenistan Devlet Atları Merkezi. Hem hipodrom hem atlar burada bakılıyor, büyütülüyor. Tüm Türkmenistan genelinde üç bin tane civarında Ahal Teke cinsi at var. Bu atlar hem dünyada hem Türkmenistan içinde yarıştırılıyorlar. Güzellik yarıştırılma, yarışmaları yapılıyor. Türkmenistan'da malum biliyorsunuz atlara çok önem veriliyor. Şimdi o önem verilen değerli güzel atları size gösterme sırası geldi. Hep birlikte at merkezini geziyoruz.
Ne yalan söyleyeyim, rüya gibiydi. Çok keyif aldım.
Açýar, gözel Aşgabadym gün bilen bäsleşýär.
Athana diye adlandırılan haralardan bir elimizde hayret, diğer elimizde de hayranlıkla ayrılıyoruz.
Bolsun eziz Watan. Galkynyş zamanymda gülle Watan jan Watanym, halkyny jandan söýen Arkadagly mähribanly gerçek ogully Watan. Galkynyş zamanymda gülle Watan jan Watanym, halkyny jandan söýen Arkadagly mähribanly gerçek ogully Watan.